Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle bir böyle Zula'da hack konusunda az bir şey bilgi vermek istiyorum arkadaşlar size. Bazılarınız biliyordur belki ama bilmeyen arkadaşlarımız da bu tuzağa düşmesin diye bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Arkadaşlar son bir 2-3 aydır çok yaygınlaşan bu Zula'da hileler, hackler, işte adam görme, hızlı koşma falan, yani hızlı koşma falan. Evet arkadaşlar. İlk başta By Jack. Evet arkadaşlar, şuradan hemen başlıyoruz. Evet, hemen kendimiz bir dakika şöyle. Hemen burada gelince böyle bura gelince biraz sıkıntı oluyor. İşte Zula altını 12.500 Zula parası 50.000 herhalde. Aynen 50.000 mi? Aynen 50.000 Zula parası diye, yani ben olsam ben de alırım direkt. Ama nickname ve password'u istiyor. Bunun sebebi de çarı direkt alacak arkadaşlar. Bir de çalışmazsa gel söv falan demiş. Bu da işte şeyler. Evet, gördüm. Bir de burada ufak tefek şeyler falan geliyor. Bunu hemen alıyor o çarı. Şifresini falan değiştiriyor. Kullanıcı adını değiştiriyor. Kendini alıyor. Bir yere de yazıyordur işte. Beyler. Yani buna aldanmayın. İşte %100 diyor. Evet, böyle bir de şeyler falan yapmış. Tamam diyor. Bu kadar. İsterseniz deneyin beyler. Bir de şimdi 110.182 olmadı. Dur. 1000 yok 100. Ya bu kadar görüntüleme gelmiş. Bu kadar beğenme, bu kadar işte bu kadar beğenmeme, bu kadar beğenme ve 138 şey biraz böyle şey, böyle hiç böyle kötü yorum yok. Acaba neden? Burada biraz böyle şey falan edin, anlarsınız siz. Evet arkadaşlar, birinci ile bu da tabii ki gerçekçi değil. İkinci ile tabii ki de klasik olan hilelerde not da arkadaşlar böyle konuşma yok. Ne yapıyor? Dur bir dakika. Beyler bir de şey yapmayın ya. Türk oyunu. Ne yapacaksınız hileyi? Arkadaşlar bu gerçek olabilir.
Arkadaşlar bu gerçek var. Gerçekten de var ama tavsiye etmiyorum. Boş verin, yapmayın. Böyle altın hilesi, zula parası hilesi hepsi yalan beyler. Ben size devam edeceğim arkadaşlar. Bir de bu var. Hile evreni. Abudik gubidik şeyler. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Burada açıyorsun. Evet, altın hilesi. Dur bir dakika, şu özel tam yerine gelelim şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar istediği miktarı yazdı. Kullanıcı adını falan yazdı. Kullanıcı adını niye yazıyorsun arkadaşım? 31.749 şey, 124'ü beğenmemiş, 131'i beğenmiş. Evet istiyor ama işte neden istiyor? Evet. Heh, evet, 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 evet. Bunlar da yalan arkadaşlar. Sakın inanmayın. Ya baba para vereceksen de oyuna kendin yatıracaksın ya. Allah Allah ya, niye boş bir şey yapıyorsunuz ki? Bir de yani böyle abidik gubidik şeyler. Fisa fisa. Ha, videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir de şu var. Böyle miydi? Şöyle bunda da hile evreni, hile evreni, aynen hile evreni. Dur. Şu. Yalan. Bildiğiniz düpedüz yalan ya. Böyle inanmayın beyler bunlara. Şuydu, dur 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 dur. İkisi aynı olabilir ama. Öncelikle indirdiğiniz zarı açın ve içindekileri çıkartın. Normal bir şey. Çıkart hadi, çıkartalım. Ben de denedim bunu, olmuyor. Sakın denemeyin. Deneyelim ya. Bir sıkıntı olmaz ama yine de deneyin. Belki tutar. Bunda şey diyor arkadaşlar, ben denemiştim. Zula da diyor mutlaka diyor Agabe olmanız lazım diyor. Agabe de 13. Yani diyor ki bir level'lık çarlarla gelmeyin, almam diyor.
Bu kadar arkadaşlar. Ama sakın ola sakın inanmayın arkadaşlar böyle yalancılara arkadaşlar. Burada ben hiçbir YouTuber'ın kanalına falan şey yapmadım. Kötülemedim. Ama inanmayın arkadaşlar. Gerçekten inanmayın. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone ve like konuşamadım. <laughs> Abone ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.